Sen çok zengin bir ailenin kızı, bense fakir bir müzisyenim.
Seviyor.
Yolumuz açık, kazamız mübarek olsun yoldaşlarım, haydi!
İyi bir atış, aferin! Uzay hızını açmalıyız.
Baban hiçbir zaman evet demeyecek. Beklediğime pişman değilim.
Benden alay etmiyorsun ya.
Hiçbir zaman bu kadar ciddi olmamıştım. Bu akşam amcamla konuşur, sevdiğimi, evlenmek istediğimi söylerim.
Gel, hadi!
Akıncı olmak istiyorsun öyle mi?
Belki tanıdığına bile pişman.
Her şeyimizde biz o kadar yerliydik ki, bizdendik ki. Yahu sahiciydi ya.
Sayılmazsın tabii.
Ne kadar sahiciydi ya.
Belki tanıdığına bile pişmansın. Ben olmasam işin çok kolaydı şimdi.
Düzen verebildim.
Benim güzel anam. El altı ekmekle horlanarak yaşamaktan bıktım usandım.
Malkoç. Evet. Malkoçoğlu.